Selamun aleyküm. Asfalt videolarına geçmeden önce taş işçiliği konusunda bir hususa değinmek istiyorum da. Görmüş olduğunuz bu taş işçiliği ve görüntüsü o kadar hoş geliyor ki bu taşlar başka bir yerden getirilmedi. Bu taşlar bu noktada çalışmalarda çıkarılan, el maharetiyle şekil verilen, şimdiki izleyeceğiniz görüntülerde çalışan operatörler çıkarılan taşları parçalıyor ve diğer arkadaşlar o taşları kovaya doldurarak yukarıda o taşları ören arkadaşlara yardımcı oluyorlar. Çok ince bir detay bilginize sunmak istedim. Otoyol inşasının teslim tarihi iki bin yirmi yedi yılı içerisinde malumunuz. Fakat on bir ay önden gidildiği bilgisine ulaştım. Çok büyük bir ihtimalle Allah'tan bir mani olmazsa inşallah birinci etap, yani Çeşmeli Erdemli Kızkalesi otoyol inşasının ilk etabı olan Çeşmeli Erdemli'nin doğu çıkışı Mayıs ayına, iki bin yirmi altı yılının Mayıs ayına yetiştirileceği bilgisine ulaştım. Bu kesin bir bilgi. Zaten şu görüntülerden de anlaşıldığı üzere gece gündüz yirmi dört saat çalışan ekipler bu otoyola bir an önce bu asfaltı döküp ülkemize hizmet eder hale gelmesidir. İlk asfalt işlemi Cuma günü başladı. Serimin başladığı nokta Çeşmeli ile Kargıpınarı arası. Yani projede zeminin en hazır olan noktalarından başladı. Çeşmeli Kargıpınarı arasında asfalt dökümü yapılırken beş kilometre ileride Arpaçbahşiş girişinde henüz zemin düzeltme işleri yapılıyor. Örneğin üç kilometre ileride iki nolu viyadük mevcut. Karakeçli Viyadüğü. O viyadüğün bazı tabliyeleri henüz tamamlanmadı. Bir önceki videomda o tabliyeler yerleştirilirken görüntülenmişti tarafımdan. Aslında şunu söylemek istiyorum. Projenin başında asfaltlama işlemi yapılıyor. Ortasında bazı düzeltmeler yapılıyor. Sonunda asfalt hazırlığı yapılan yerler mevcut. Eş zamanlı mükemmel bir çalışma var. Bildiğiniz gibi bu proje yap işlet devret modeliyle yapılıyor.
Bu otoyolu kullanmak isteyenler Çeşmeli otoyoluna girdiğinde Kız Kalesi'nden çıkmak şartıyla beş nokta dokuz euro ödeyecek. Yani bugünün ücretiyle iki yüz seksen sekiz T L'ye Çeşmeli'den Kız Kalesi'ne yolculuk edilecek. Bazı mecralarda günlük araç geçişinin doksan bin garantisi verildiği yönünde haberler çıktı. Asla doğru değil. Doğru bilgi günlük kırk beş bin geçiştir. Bu yanıltıcı bilgilerle projeyi lekelemeye çalışıyorlar. Geçiş ücretini eleştiriyorlar. Ama bu yapılan yatırımın zorluk derecesini, neler yapıldığını göremiyorlar. Hepsi bir yana, sonuçta eleştirenler de bu otoyolu çok eminim kullanacak. Ve vatanımız muazzam bir esere daha kavuşmuş olacak. Yine sıklıkla size bilgi ve görüntü aktarmaya devam edeceğim. Fakat desteklerinize ihtiyacım var. Bana olan desteğinizin temel yolu videomu izleyebildiğiniz kadar uzun sürede izlemeniz, beğenmeniz, yorum yapmanız ve videoyu ön plana çıkarmaktır. Bu vesileyle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.